Hocam bizim yeni videomuz bu Nikocado Avocado olayını hemen bir size bir özet geçeyim. Ben de çok bilmiyorum. Neyini özet geçeceksem ben sadece hatırladığımı söyleyeceğim. Nikocado zamanında böyle bir tane kanalı vardı. Durmadan yemek yedi. Mukbang videolar artık çok fazla bilmiyorum. Böyle bir tane kanalı var adamın. Durmadan yemek yiyor. Ben sadece onu biliyorum. Şu anda da olayına bakacağız.
İzlenim
Sosyal medyayı ne salladığını ona bakacağız bu adam hakkında.
için kamera önünde saçma hareketler ya da onlarca sağlıksız yemekleri izlenim için yerken bir de kanser yalanları ile daha fazla izlenim almaya çalışır mısın? Aslında ilk mukbang videoları Güney Kore'de 2010 yıllarında çıktı.
Mukbang'miş.
Güney Kore burada büyük bir rol oynuyor. Sebebi ise kalabalık olan toplumda insanların aslında yalnız olmaları. Yemek yeme videoları insanlara yalnız yaşamlarında arkadaşlık ediyordu. Özellikle Covid'in de gelmesiyle insanlar eve kapandı ve birilerini izleme ihtiyaçları duymuş olsalar da mukbang videoları çok geçmeden özellikle
Şunu kaça yersin kanka chat. Şunu önüne koydular, tamam mı? Ölüyorsun ama açlıktan. Açlıktan fena ölüyorsun. Yiyecek hiçbir şey yok. Çaresizsin. Gecenin bir vakti. Önüne koymuşlar. Bunu kaça yersin? Bedava yer misin? Helal olsun kral.
ASMR konseptlerinde popüler olmasıyla değişmeye, hatta çirkinleşmeye başladı. Bu kanalda elimden geldiğince iyi bir anlatım ve sizlere yakışacak iyi bir editlerle hikaye anlatımlı içerikler yapmaya çalışıyorum.
Hatırladın mı lan beni? Hemen like'ımızı verelim. Bu zamana kadar bir kere bile utandırmadı. Güzel içerikler abi adamın.
Yeri geldiği zaman şu anda izlediğiniz gibi haber videoları da var veya yeri geldiği zaman hackerlık, dolandırıcılık veya gizemli videolar da. Buraya geldiğiniz zaman
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu adamın videolarını sarsak mı ki ya bugün? Hem anlatımı da güzel chat. Ya şu şey videosunu da izlerim. Şunu da izlerim de. Bugün sarsak mı ki ya? Şu kanalı bir harbi sömürelim. Bütün videolarını bir izleyelim bir oturup. Adam hem çok sade anlatıyor. Lafı dolaştırmıyor. Direkt tek tek tane tane olayın içerisine giriyor. Uzatmadan. Güzel. Anlatımı da iyi. Diksiyonu da iyi. Hitap şekli de iyi. Bunu izleyelim.
keyifli bir zaman ve bilgi dolucu bir zaman geçirmeniz benim için oldukça önemli. Her zaman dediğim gibi eğer bu kanal bir yerlere gelecekse sizin farkındalığınız ve benim sıkı çalışmam ile gelecek.
Hadi bakalım.
Destekler için beğenmeyi, keyif alıyorsan da abone olmayı lütfen unutma.
Hadi bakalım go.
Her şeyden önce seveceğinizi düşündüğüm bir haber var. Bir süredir fiyat performans gibi bir bilgisayar almayı veya teknolojik ürünlerin
Ütopyam. Ütopyam, Ütopyam, Ütopyam. Hemen şuralara geçelim sponsorluk.
daha hızlı açılması için Pop Etopia dolayı zamandan beri alış videoları kimine
Sponsorluk da almış abi adam. Keyfimiz yerinde, güzel.
göre iğrenç ya da gereksiz gelebilir.
Böyle adamlar alsın abi hocam.
Ama işin ilginç kısmı ise videoyu yapan kişi ne kadar fazla sağlıksız yemek yiyorsa ya da yerken ne kadar kendisini küçük düşürücü davranışlarda bulunuyorsa videolarda o kadar fazla izleniyordu.
Bu video bittikten sonra hatırlatsanız ya bir tane şu bu mukbang videolarından birini izleyelim ya.
Tabii yemek yemeyi bir çeşit kategorisine de dönüştürenleri unutmamak lazım.
Ne yiyorsunuz ya?
Bu kişiler milyonlarca kişiler tarafından izleniliyor ve emin olun ayda milyonlarca dolar para kazanıyorlar.
Ne yiyorlar oğlum ya?
Ve talep oldukça daha fazla sağlıksız, daha fazla iğrenç videolarda
Benim yemek niye hala gelmedi? Harbi benim yemek niye gelmedi? İyi hatırlattın chat. Dur bakayım. Yola çıktı.
Ya ben bir şey demek istemiyorum da ben bunu bir yayında konuşacağım. Bir tane eleman var chat. Eleman her geldiğinde takip edebiliyorsunuz ya yemek söylediğiniz sırada. Yemek söyleyebildiğiniz sırada ben kuryemi takip ediyorum. İddia bayinin önünde duruyor. Anladığım kadarıyla bir tane kupon yapıyor kanka. Orada çünkü ışık mışık da yok. Yani oradan duramaz yani. Diyeceğim ki orada trafiğe takılıyor. Trafik de yok. İddia kuponunu oynuyor. Ardından geliyor benim kapıyı her seferinde bırakıyor. Bak 5 dakikaya gelecek yemek genellikle böyle bir 10-15 dakikaya geliyor. Eleman anladığım kadarıyla her aldığı düzenli maaştan düzenli olarak kupon oynuyor kanka. Bu normal değil.
Gelmeye devam edecek. Nikocado Avocado'nun
B12 mi? Nereden harbi B12 ya? Bunu da mı anlattım? Anlattım mı bunu da? Bunu da mı anlattım ya? Kanka amına koyayım ne B12'si oğlum, Alzheimer oluyorum. Kanka Alzheimer'a gidiyorum. Ne B12'si oğlum? Seni yakın görmüştür. Kanka öyle yakınlık mı var ya? Karnım aç oğlum ya. Öyle yakınlığı şimdi yerim yutarım yapma öyle.
hikayesinden bahsettikten sonra kapalı kapılar arkasında aile baskısı ile zorla kilolarca yemek yemeye kameralar karşısında zorlanan mukbang video sahiplerinden de bahsedeceğimi bilin.
Geçmiş olsun chat. Mukbang.
Nikocado Avocado mukbang videolarından ziyade kendini nasıl rezil durumlara soktuğunu, hatta sağlık aparatları ile kilolarca yemek yediğini görmüşsünüzdür. Bu adam papağanı ile keman çalmayı sevdirmeye çalışan bir adamdı. Nasıl oldu da tıklanma almak için fast food yemeklerinin önünde erkeklerle öpüştüğünü gösteren kapak fotoğrafları yapmaya ya da yemek yerken saçlarını kesmeye, hatta sahte kanseri ile dikkatler çekmeye başladı. Nikado'nun ilk YouTube videoları aslında papağanı ile keman çalmayı sevdirmeye çalışan videolardı. Yemek yeme videoları yapıyordu ama sıkıcıydı. Özellikle zamanında vegan olduğu için insanların dikkatini çekemiyordu. Ta ki bir arkadaşı gününü anlatıyorken fast food yemekleri neden yemiyorsun diyene kadar. Nikado'nun izlenimleri anında yükselmişti. İnsanlar kendilerinin yediği yemeklerden Nikado'yu izliyorken daha fazla tatmin olduklarını yorumlarla yazıyordu. Ve bu gelecek için sadece bir başlangıçtı.
Oğlum kariyerin için veganlıktan mı vazgeçtin yani? Hani yolunuza tam yürüyordunuz?
Michelle Obama says pizza is a vegetable.
Popeye's chicken sandwich.
Amına kodum ne yapıyorsun ya?
Ancak Nikocado burada durmadı. Mukbang videolarını tamamen başka bir seviyeye taşıdı. Videolarında ağlıyor, garip hareketler yapıyor, tartışıyor, saçlarını kesiyor veya insanlarla kavga ediyordu. Tıpkı kendisinin de dediği gibi umurumda değil.
İğrenç ya.
Ne kadar daha fazla dramatik olursam o kadar daha fazla izleniliyorum ve o kadar daha fazla para kazanıyorum. Durumdan rahatsız olan bir kesim
The Shazez canım benim 5. ayında birlikte aramıza hoş geldin.
Nikado'nun YouTube'dan banlanması için imza kampanyası bile başlatmıştır.
Merhabalar canım.
Az önce dinlediğiniz tüm bu hikayenin gerçek ama 2 yıldan beri süren bir sosyal deneyden oluştuğunu söylesem. Gerçek Nikocado ile tanışmaya hazırsan başlayalım.
This has been the greatest social experiment of my entire life. People consuming anything that they're told to consume. And you will continue to consume these stories about me year after year after year.
Nikocado 7 Eylül'de YouTube kanalı üzerinden sadece 7 ayda 114 kilo kaybettiğini paylaştı. Videoların ise 2 yıllık stok videoları olduğunu
Adam kitleyi var ya bir manipüle etmiş kanka. Bir sikmiş insanları. Bak bir sikmiş insanları. Harbi söylüyorum. Muhtemelen stok video falan izletmiş, bu normal değil.
ve insanların neyi görürlerse, neyi duyarlarsa ona inandıklarından bahsettiği, biraz karanlık, biraz sert doğrulardan konuştuğu video 30 milyondan fazla izlenim almıştır.
Bu kadar da veremezdi. <clears throat>
Nikocado aynı zamanda açık bir şekilde şundan da bahseder. Ne yapacağımı bilmiyorum ama yemek yemeyi seviyorum ve beni bunun için izlediğinizi de biliyorum. Videolarına devam edeceğini açıklar. İşin aslı tüm bu obez yaşam tarzını markalaştırmaya çalışan kapitalizm dünyada Nikocado gibi influencer etkisi dehşet yüksek
Oğlum Amerika'da neden obezliği markalaştırmaya çalışırlar ya? Bu yani body shaming'ler falan bilmem neler hayır olsun neden başlattı? Yani burada anlatılan bu zorbalıktan falan bilmem ne değil de insan sağlığı için bir kere kötü. Yani bu ne yapıyorlar oğlum insanlar ya? Akıllarını mı kaçırmış oğlum insanlar? Yani obezliği böyle gerçekten iyi bir şeymiş gibi normalleştirmeye çalışmak ya da insanların hayatlarına evet bu okey bu okey falan bilmem ne demek. Bu ne demektir yani insanların ölmesini açık ara kabullenmek mi yani bu mu? Abi kötü, ah benim de yemeğim geldi abi. Geliyorum hemen. Oğlum harbi söylüyorum ya. Benim de yemeğim gelmiş. Pizza söyledim ya bro. 2 saat boyunca obezlik normal bir şeymiş değilmiş derken. Özgürlüğün karanlık tarafı. Abi özgürlük böyle değildir. Özgürlüğün adı altında insanları yani. Abi bu ayrı, bu özgürlük değil abi. Yani işte sen bana karışamazsın. Ya biz sana karışmıyoruz zaten abicim. İstediğini ya bana ne amına koyayım. İstersen linçle seni taşısınlar. O kadar kilolu ol ki. Benim sadece demek istediğim çok kilolu olmak insanın sağlığını bir saatten sonra yani hayat standartlarını çok aşağıya çekersin, anladın mı? Rahat bir hayat yaşayamazsın. Ben düşündüğümden söylüyorum. İnsanları sevdiğimden söylüyorum. Yoksa bana ne ya? Ya 8 oturuşta Ayberk'e kızmamın sebebi mesela benim.
Ayberk'e neden kızıyorum? Ayberk gerçekten çok istikrarlı bir insan ve verebilir yani o kiloyu. Gerçekten verebilir. Ama vermiyor abi. Vermiyor yani adam, anladın mı? Ha günün birinde arkadaşımın gözü önünde mesela çürürken görmek de istemiyorum abi ben. Ve bunun da normalleştirilmesine de karşıyım kardeşim. Obezlik normalleştirilmesin yani, anladın mı? Ha bazılarında mesela hastalık vardır. Gerçekten de problemlidir. Ona saygı duyarım. Ona lafım yok. Gerçekten ona lafım yok. Çünkü hastalık abicim, ona saygı duyarım da. Onun haricinde yani özellikle yani verebilecekken veremeyen adama benim sistemim var yani. Jaho da spora başladı. Bu çok güzel bir şey mesela abi, başlasınlar. Abicim rahatlıyorsun o kiloyu üzerinden atınca gerçekten ya. Varsa bak çevrenize bak diyorum. Ciddi söylüyorum. Varsa böyle sağda solda arkadaşlarınız kiloluyken de abi biz seni böyle seviyor falan. Siktir git lan de. Sikerim şimdi senin yapacağın işi amına koyarım. Gideceksin şey yap, bekleyin geliyorum hemen. Şimdi pizzamız da geldiğine göre güzel. Oğlum niye alkışlıyorsunuz? Ne anlattım da yarım saattir herkes alkış tutuyor ya. Sen nereden biliyorsun obez miydin önceden amına koyayım? Obez değildim de çevremde obezlikle birlikte uğraşan çoğu arkadaşımın yani hayat hikayesine şahitlik ettim ya. İlla ki bir şey hakkında konuşmak için o konunun birebir aynısını yaşamak mı gerekiyor? Ya görünen köy kılavuzu istemez kardeşim. Kaç tane gördün oğlum? Bir konu hakkında yorum yapabilmek için illaki yaşamak zorunda değilsin. Bu nasıl bir bakış açısı ya bir de? Bu nasıl bir bakış açısı amına koyayım? Bu nasıl bir kafa yapısı ya? Pezevenk alınma alınma. Muhtemelen sen kilolusun. Ben seni de severim. Bana dert değil. Sen şimdi bana kuruluyorsun muhtemelen. Seni zorbaladığımı falan düşünüyorsun. Ben seni zorbalamıyorum. Ben senin iyiliğini istiyorum. Anladın mı? Acı gerçekler. Sana bir şey olmasın diye. Günün birinde gerçekten güzel bir hayatın olsun diye diyorum ya. Tamam lan yeter, alkış tutmayın oğlum. Salon ne yaptım ya? Salon konuşması mı yapıyorum ya şu an? Devam, hadi izleyelim videoyu.
Birinin kilo
Çok teşekkür ederim bu arada chatim. Hep birlikte olsun.
verdiğini görmek beni aşırı mutlu etti. Günün sonunda izleyiciler için de motive kaynağı olacağına eminim. Bakın bu sektörden insanlar milyonlarca dolar kamera karşısında yemek yiyerek kazanıyor. Eğer böylesi bir sektörde hiç hile yapılmadığını veya zorla insanların bir oda içerisinde tutularak yemek yemeye zorlandıklarını sanmıyorsan videonun ikinci partına hoş geldin. Kate Yup ile tanışın. Kameraya yakın bir çekim ile bol sulu ve gözleri bağlı şekilde kilolarca yemek yiyen ama zayıf görünümünü de koruduğu için Milyonlarca izlenim alan bir mukbang YouTuber'ı. Gözleri bağlı ve yaptığı tek şey yemek yemek olmasına rağmen Kate bir şekilde izleyicileri ile harika bir bağ kurar. İnsanlar bir şekilde kızın zorla yemek yediğinden şüphelenmeye ve durumu araştırmaya başlarlar. Ve günün sonunda haklı da çıkarlar. Kate paylaştığı bir YouTube videosunda arkada kalan sesi editlemeyi unutur. Ve bazı insanların ona zorla yemek yedirdiği, ne yapması gerektiğini söyleyen sesler ortaya çıkar. Tüm bunlar günün sonunda işe yaradı mı? Hem evet hem hayır. Tüm bu iddialar ortaya çıktıktan sonra Kate'in kanalı bir yıldan beri yeni bir video atmıyor. Kate'in son durumunu ise bilen kimse yok. Elbette tahmin edersiniz ki durum sadece Kate de değil. Asyalı başka bir mukbang içerik üreticisi erkek arkadaşının baskılarıyla nasıl zorla yemek yediğini ve tüm videoların gelirlerini, sponsorluklarını erkek arkadaşına nasıl zorla verdiğinden de bahseder. Kanalda bildiğiniz gibi üyelikleri aktif ettik. Ekranda gördüğünüz kuş güllerine sahip olacaklar üye olanlar. Üyelere bu arada herhangi bir ekstra bir şey yapmadım lütfen bilin. Tamamen destek amaçlı. Eğer keyif alıyorum, ayda biraz da verebiliyorum diyorsan hakkında olsun. Hala buraya kadar benimle berabersen ekranda gördüğüm videolardan bir tanesine tıklayabilirsin. Lütfen beğenmeyi ve
Bir saniye. Şimdi diyelim ki ben Japonya, Kore random bir yerde yaşıyorum. Bir tane mukbang videosu açtım. Yalnız başıma yemek yiyen bir insanım.